Efe? Ne oldu annem?
Anne sence burada koku alıyor musun?
Ne kokusu ya? Yo.
Yaklaş bakayım bir Emir'e. Emir'e bir yaklaş.
Biraz bir koku var sanki ya.
Kokusu. İşte aynı buna dönmüş Emir.
Aa, Emir altına mı yaptı? Bak nasıl sevindi. Evet ben bu kokuyum diyor şu anda, değil mi?
Evet.
<laughs> Efe, bunlar ne annem? Ha? Poğaçalar bitmiş de yumurta, muz duruyor anneciğim.
Şimdi kaçma zamanı.
Buraya. Efe çabuk buraya gel. Anneciğim sen ne adama dönüştün böyle? <laughs> Ay Efe. Anneciğim Efe. Ben şimdi kardeşinle bir takım işlemler yapacağım. Sen de hemen sütü bitirmişsin. Şu muzu ve yumurtayı Ah! Efe! Nereye saklandın? Efe diyorum. Kime diyor? <gasps> Mutfakta birini gördüm. Mutfakta birini gördüm. <laughs> Gel buraya. Efe'cim.
Onu mu yiyeceğim bana yoksa?
Hayır annem. Efe sana bir şey diyeceğim. Şimdi ben Emir'in altını temizlerken...
Ben de onun elini mi?
Hayır anneciğim sen onun elini tutmayacaksın. Yardıma ihtiyacım yok. Sen de tıpış tıpış yemeğe. Yürü.
Tamam, tıpış tıpış Emir'e yardım.
Hadi bakalım kemeri açalım. Kalkma zamanı. Buyurun efendim. Kalkın bakalım. Hoppala Emir kalktı. Hadi gel annem altımızı temizleyelim. Abi de yemeğini yesin o sırada. Gel bakalım. Yürü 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 yürü. Tamam anneciğim. İşlem tamam. Hadi yürü bakalım. Abi nerede abi? Bak her yer oyuncak, dağınıklık. Efe bitti mi yemek? Ha?
Böreğin son lokmasını şimdi ağzıma attım.
Yedin mi peki muzu? Yumurtayı?
Böreğin son lokmasını ağzıma attım.
Annem hala. <gasps> Emir in oradan. Efe 5 dakika sonra geldiğimde bu muzla yumurta bitmiş olacak, tamam mı?
Tamam bildim.
Tamam ben de öyle kabul ediyorum. Bitmemiş olursa gerçekten hiç hoş şeyler olmaz, haberin olsun. Efe, enfes bir deneye hazır mısın?
Ben de.
Haydi kalk o zaman başlıyoruz. Allah! Ne yapıyorsun anneciğim? <laughs> Yerlere düştün.
İndir. İndir.
Yürü bakalım. Hayır, önce malzemeler lazım. Ne malzemeler lazım bize biliyor musun?
Ben getireyim.
Nereye gidiyorsun? Malzemeleri biliyor musun ki?
Bilmiyorum.
Öncelikle bize bir gıda boyası lazım.
Daha boyası orada.
1. Kulak çubuğu lazım. 2. Süt lazım. 3. Ve
Boya mı?
deterjan lazım. Bulaşık deterjanı 4. Haydi bakalım iş başına. Önce bulaşık deterjanına. Efe orada ne arıyorsun? Nerede kulak çubuğu? Bir tane mi?
Evet.
Bir iki tane alsaydın keşke. Teyzenin deposundan al oradan. Al al aşır aşır bir iki tane daha.
Ver ver ver.
Alamıyorum ya.
Alsana be. Çabuk kaçalım.
Allah Allah.
Koş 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 koş. Koş koş koş. Kulak çubuğunu koyduk. Gıda boyalarımızı koyduk.
Yardım deterjan mı?
Sırada süt.
Su mu?
Süt.
Sütü ben.
Dur bakalım. Al bakalım çekmeceden sütümüzü. Sütü aldın. Sıra neydi? Şık deterjanında. Bunu da al içeri. Ben kabları getiriyorum.
Onu sen al. Tamam.
Sen git, ben getiriyorum, tamam mı? Bize bir tane de kap lazım. Kabı da getirdim. Aa, gıda boyaları için küçük kaplar getireceğim. Bekle, unuttum. Gidip onları da getireyim. Şunları da alalım. Efsane bir deney bizi bekliyor. Hazır mısın?
Hepsi o.
Hepsi o. Hadi bakalım. Şimdi bunları koyalım. Önce gıda boyalarını dolduracağız içine. Hangi renkleri istiyorsun? Seçtin mi?
Sarı, mavi.
Kırmızı? Anneciğim sarı, kırmızı, mavi hepsini seçtin. Hangi renk?
Sarı, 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 mavi.
Sarı maviyle ne renk elde edeceğini biliyorsun değil mi?
Yeşil.
Evet, hadi bakalım. Biraz sarıdan biraz maviden koyalım.
Sen dök.
Maviden döktük biraz.
Yeter bu kadar.
Tabii o kadar yeter. Şimdi sarıdan dökelim.
Evet.
Maviyi kapattık. Sarıyı ver bakalım.
Seni çekim yapıyorum.
Sen de kamerayla mı çekim yapıyorsun? Aa, ıslakmış bu.
Bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz. Şurada dursun. Sarıyı ver bakalım. Sarıyı açalım.
Sarı turuncu gibi çıkabilir ha.
Sarıyı da boşalttık.
Ya bu turuncu.
Anneciğim geçen sefer de aynısını dedin. Tamam. Sarıyı da boşalttık. Birazdan deneye başlıyoruz.
Sarı çıktı ortaya, şimdi gördüm.
Gördün değil mi?
<laughs> Gördüm.
Evet. Başlayalım bakalım. Şunu da koyayım kabına. Şunu da kapatalım.
Merhaba.
Sen de mi buradasın? Aa, şaşı oldu Efe. <laughs>
<laughs> Ben zaten hep buradaydım.
Hadi, evet anneciğim.
<laughs>
Sarıyı da al bakalım. Koyabilirsin yan yana.
Sarı değil bu turuncu.
Annem o da sarı. Şimdi sarıyla maviyi hazırladık.
Anneanne bizi mahvedecek.
Eyvah! Anneanne bizi kesecek. Hemen temizleyelim.
Bak.
Dur ben şurada. Aa bak. Sarıyla yeşil, maviden yeşil çıktı bile.
Yeşil.
Dur ben şuraları bir temizleyeyim.
Mavi yoktu.
Tamam, her yeri pırıl pırıl yaptım. Ellerime bakar mısın?
Sakın suratıma sürme.
<laughs> Tamam sürmem. Küçük bebek de seni seyretmeye geldi. Abisini seyredecekmiş deneyde.
Bak sütü. Yiyor zaten.
Emir sakın alma hiçbir şey. Deney yapıyoruz. Şimdi sıra sütte. Hadi boşalt bakalım sütü. Önce kapağı aç. Açamadın mı? Dur ben açayım, bırak. Açtık, tamam. Dök bakalım yavaş yavaş. Dök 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 sütü dök. Dök dök dök. Biraz daha. Yeter annem yeter. Deney için bile olsa çok israf etmeyelim sütü. Günah sonuçta, değil mi? Biz bir deney yapacağız diye şu anda böyle yapıyoruz. Ama hepsini kullanırsak.
Sütü çok güzel koktu ha. Birazdan içeceğim.
İç bakalım o zaman biraz.
Yok ya.
Neden içmiyorsun?
Kahvaltıda zaten içtim.
Şimdi Efe. Aa, küçük bir kap daha lazım bize şunun için. Bir kap alıp geleyim. Koş sen bir kap al gel. Anneciğim nerede kaldın? Heh, geldin mi? Onun içine de biraz piril dökeceğiz.
Neyi?
Bunu ver bakalım.
Bir de çok zararlı bir şey.
Piril zaten bunu kullanabiliriz yine. Tamam. Bu da hazır. Anneciğim piril çünkü sarı.
Aa, limon.
O sarı olur. Tamam. Pirilimiz de hazır. Şimdi pirili yanına koydum.
Ne?
Kulak çubuklarını yanına verdim. Şu anda yapman gereken ne biliyor musun? Boyaları sırayla içine dökmek. Dök bakalım. Dök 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 dök.
Ay.
Dök dök dök.
Dökmüyor.
Aa, gel şununla. Sen tut bakalım. Tut onu. Kaldır. Hı.
Sarı çıkıyor.
Tamam. Bunu döktük.
Bu bitti.
Şimdi.
Tabii benim ellerim de bitti.
Senin elinde boyandı. Şimdi mavi de sıra. Maviyi getir. Maviyi dökelim.
Yeşil mi olacak bu şimdi?
Sence?
Aha. Başladı.
Şimdi ne yapma zamanı biliyor musun?
Ne?
Al bakalım kürdan şeyi, kulak çubuğunu. Karıştır.
En sevdiğim an.
Karıştır, karıştır. Oo, çok güzel renkler çıkıyor.
Bence böyle kalsın.
Ay çok güzel renkler çıktı Efe. Şimdi bir şey olmaz.
Ay!
Ellerini çok sürme, yeşile boyanır. Şimdi karıştırdık. Şimdi asıl deneyin en önemli kısmına geldik.
Dur tam olmadı.
Biliyorsun değil mi?
Onları da renk
Anneciğim oldu oldu, yeter bu kadar. Çok karıştırdın.
oldu mu? Tamam.
Sıra bu kulak çubuğunu koyacağız buraya. Yeni bir kulak çubuğunu al. Aldın mı? İyice batır buna.
Aldı.
Deterjana batır batır böyle. Hazır mısın?
Tamam.
Şimdi yap bakalım Efe.
Ortasına mı?
Evet.
Hani?
Aa, niye olmadı?
Aa!
Hayır olmadı.
Tam yeşil oldu.
Çok mu karıştırdık Efe? Efe çok mu karıştırdık acaba? Ama olması gerekiyordu.
Oldu bu.
Dur bakayım. Ben de deneyeyim.
Ver bakayım.
Bak bak bak, hafiften oluyor, görüyor musun?
Volkan gibi olacak bu sonunda.
Ama olması gerekiyordu. Bir daha deneyelim.
Karıştıracağım en sonunda değil mi?
Hayır annem, karıştırmayacağım. Bizimki istediğimiz gibi olmadı.
Benimki oldu.
Bozuk bir deney oldu. Neden? Dur bir dakika, bak şimdi bir tane daha deneyeceğim. Şurada sarı var ya, bak sarıdan küçük bir tane deneyeceğim şimdi, bekle. Birazcık daha sütümüz gidecek ama neyse. Şimdi sütü döküyoruz.
Dök bakalım.
Tamam mı? Döktüm.
Tamam.
Kulak çubuğunu aldım, batırdım. Bakalım.
Yalan bu.
Dur bakalım. Gerçekten de olmuyor.
Yalanmış demek.
Kandırıldık resmen.
Hep böyle oluyor biliyor musun?
Anneciğim resmen kandırıldık. Yaptık ama deney boşa çıktı ya.
O kadar da süt gitti, boya gitti.
Hem de sütümüz de gitti. Boya da gitti.
Bence benim daha iyi bir fikrim var.
Ne? Hayır anne, bunu bak döksen de bak minicik dökeyim al.
Bak.
Oluyor.
Aa, aa, çok değişik oldu. Dur bakayım.
Oluyor. Kandırılmamışız.
Vay, şekillere bak. Ama gene de az oldu.
Karıştırayım mı?
Karıştır bakayım.
Ya karıştırmıyorum.
Karıştır, karıştır, karıştır. Dur bekle bakalım.
Hala çıkıyor.
Ama anneciğim çok çıkmıyor yine de ya.
Çok iyi oldu. Ne yapıyorsun?
Ancak, ancak köpüklü baloncuk oldu bu Efe.
<laughs> Bırak bakayım.
Efe, Efe bak neyi deneyeceğim şimdi, bekle. Dur bakayım, bunun içine batırsak. Ah, bak.
Ama bak bu.
Efe sana bir şey diyeyim mi? Çok da beğenmedim bu deneyi. Sen beğendin mi?
Bence burası çok iyi oldu. Baloncuk var dünyası.
Ay, elimi boyayacağımı unuttum. Eyvah, sen de deneme.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun asıl? Hemen bunları gidip dökeyim. Arkadaşlar bu deneyi biz beğenmedik.
Emir ıslak mendil yemeye devam et.
Hadi yürü, ellerimizi yıkamaya gidelim annem. Başarısız bir deneyle yine karşınızdayız.
Ben işi açamam.
Ben açarım, bekle.
Ben açarım, ben açarım, ben açarım.
Hadi yürü bakalım.
Ya ben
Yıkayalım elleri.